Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim merhaba. Ramazan-ı Şerif'in ortalarına yaklaştık neredeyse. Hızla zaman akıp gidiyor. Yüce Rabbimizden bu bereketli Ramazan günlerinde hayır umuyor, hayır murad ediyoruz. Şu an karşınızda hazırlamış olduğumuz, Akkase tekniğiyle hazırlamış olduğumuz yeni bir ebrumuzla duruyoruz. Bu ebrumuzda Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bütün insanlığa hikmetli bir öğüt, bütün insanlığa akıbetinin ne olacağına işaret eden bir nasihat yer alıyor. Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim, Allah'ın hikmetli sözlerinden, ayetlerinden oluşan bir kitap. Bu kitabı biz hayatımıza rehber etmeye, hayatımıza kılavuz etmeye söz vermiş, kabul etmiş mümin kimseleriz. Öylelikle bu nasihat önce bizlere kılavuz, önce bizlere rehberdir. Peki bu Ebru'yla nakşetmiş olduğumuz ayeti kerimede ne yazıyor? Hangi ayeti kerime? Hemen okuyayım ve sonra bu ayetin üzerinde birkaç kelam etmeye gayret edeyim. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsana ancak emeğinin, gayretinin, çabasının karşılığı vardır. Sayinin karşılığı vardır. Yani insan hayatta bir karşılık umuyorsa, bu dünyada yahut öbür dünyada bir karşılık beklentisi içerisindeyse gayretine baksın, emeğine baksın, çabasına baksın. Yani beklentiniz gayretinizle, çabanızla eşit orantıda olsun. Çünkü sonuç buna göre gerçekleşecek diyor. Evet, ayeti kerime hikmetli ve ayeti kerime sonucu bize gayet açık bir şekilde gösteriyor. Bir de adeta bu ayeti tefsir edercesine alemlere rahmet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir güzel, bir hikmetli sözü daha var. O da bizim diğer kulağımıza küpe olması gereken, her gün hatırımızdan çıkartmamamız gereken, hatta her an hatırımızdan çıkartmamamız gereken bir diğer öğüt, bir diğer nasihat.